Herkese merhaba. Bugün size pratik cam silicimle tanıştıracağım. Kendisi oldukça pratik bir ürün. Özellikle yüksek katlı binalarda oturan bayanlarımız için oldukça ideal. Camın dışına çıkmanıza gerek kalmadan iki cephesini birden kolayca temizleyebiliyorsunuz. Aletin bu kısmını camın dışına yerleştirirken bu kısmını iç kısmına yerleştiriyorsunuz ve tutarak aynı anda camın iki cephesini de temizleyebiliyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken şey, alet oldukça kuvvetli mıknatısa sahip. Birbirine denk getirildiğinde, aradaki sünger yokken birbirine denk getirildiğinde birbirine yapışıyor ve koparılması imkansız hale geliyor. Yani pratik olduğu kadar da dikkat gerektiren bir ürün. Birazdan bunu uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Ne kadar pratik olduğunu sizler de göreceksiniz. Cihazın şu kısmında süngerleri var. Deterjanınızı bunlara sıkıyorsunuz. Bir dış kısmında kalan yerde bir ip var. Oldu ki hani düşme gibi bir durumu oldu. Bu ip vasıtasıyla bileğinize doladığınız için düşmesini engelliyorsunuz. Gördüğünüz üzere çıkarması bile çok zor. Şöyle bir ürün. Şurada filtre kısmı var. Bu kısım çıkartılıp yıkanılabiliyor. Çekim gücünü de şöyle göstereyim size. Gerçekten elinizi araya kaptırsanız ciddi, gerçekten can yakıyor. Gördüğünüz gibi aletimiz oldukça pratik. Camımı çok hızlı bir şekilde temizlememi sağladı. Özellikle çalışıp zaman ayıramayan, cam silmeye zaman ayıramayan bayanlarımız için de harika bir çözüm.